Merhaba, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli dokuzuncu sınıf matematik konusunda konuşuyoruz. dokuz Eylül iki bin yirmi dört yılında eğitim öğretim başlayacak ve biz bu başlayan eğitim öğretime iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı diyoruz. Birinci dönem için konuşuyoruz. Bu birinci dönemde dokuzuncu sınıf matematik kitabında ne tür ödevler var, ne tür ölçme ve değerlendirme sistemi düşünülmüş, öngörülmüş, hangi tip ölçekler kullanacaklar, yani daha sonra öğretmenler kullanacaklar bunu. Tabii öğrencinin de bu konuda bilgi sahibi olması lazım ki ona göre çalışmasını, ödevini yapabilsin. Şimdi bunlarla ilgili tabii yepyeni bir kitap ve yepyeni bir modelle birlikte yepyeni farklı uygulamalar görmekteyiz. Tabii birçok yenilik de var. Ben yeniliklerin başında aslında e, dijital ödev veya dijital yazılımları, yani daha doğrusu bilgisayar yazılımlarını, yani diğer bir ifadeyle matematik yazılımlarının kullanımını en büyük yenilik olarak görüyorum. İşte bununla ilgili işte GeoGebra'yı öğrenciler kullanacak. Sonra orada e, Excel demiyor ama yani aslında Excel veya Excel'e benzer bir program. Burada daha çok Google'un data sheetlerini kullanmak belki daha da önem arz edecek. Çünkü ücretsiz olduğu için. Daha sonra bir de ikinci dönemde tabii ki istatistik yazılımları var. Onu daha sonra konuşacağız. Yani ben bunu çok güzel bir gelişme olarak görmekteyim. Tabii ki bu yazılımların, yazılımların diyelim ücretsiz olması çok önemli ve çok kolay erişilebilir olması, hatta hatta online, yani web tabanlı olması çok önemsiyoruz bunu. Zaten eğer bir internet erişimi varsa bu çok kolay olabilecek bir yapı. Belki e, sınıflara tablet üzerinden bunun gösterimi yapılabilir. Çünkü cep telefonu yasak kullanımı. Ama çok güzel bir açılım bu. Ben çok takdir ediyorum. Şimdi kısaca devam edelim. Öncelikle daha önce yine bu konuyu dedik ama tekrar söyleyelim. Birinci dönem üç tema var. İkinci dönem dört tema var. Şimdi biz birinci dönemle ilgiliyiz. Birinci dönemde bu üç temanın adları sayılar. İkinci tema nicelik ve değişimler. Üçüncü tema geometrik şekiller. Tabii geometrik şekiller biraz daha kısa sürmüş. on sekiz sayfalık bir bölüm veya artık tema diyelim bunu, bölüm demeyelim. Ve tabii eskiden ünite vardı. Hepsi şu an değişti. Şimdi artık tema diye bir kavram var. Ben bu kelimeleri çok anlamlı buluyorum ve tam örtüşüyor.
Üçüncü temada daha çok üçgenin açı ve çok kısa bir kenar bilgisi veriliyor. İkinci tema tersten gidiyoruz ama problem değil. İkinci temada tabii daha çok fonksiyon, daha doğrusu doğrusal fonksiyonun birçok halini burada kullanıyor ve GeoGebra'yı çok aktif kullanıyorsunuz burada. Ve yine bu temada yine Excel kullanımı devreye giriyor ve daha sonra mutlak değer fonksiyonu var. otuz sekiz saatlik bir uzun bir tema ve yetmiş dokuz sayfalık bir doküman içeriği var. Birinci tema sayılar, evet altmış sekiz sayfa, otuz sekiz saat yine öngörülmüş. Öğrenim çıktılar da işte dört, üç, bir diye geçiyor. Yani nedir bu dört dediği? bir, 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 iki, bir, üç, bir, dört. ikide nasıl? İkinci temada iki, bir, iki, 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 üç var. iki, üç var. Üçüncü temada da üç nokta bir var sadece. Aslında daha önceki eğitim modeline, yani müfredata biraz uyumluluk var orada. Benziyor uyumluluk derken o anlamda konuşuyorum. Şimdi şunu konuşacağız. Öğrenciye ne yaptıracaklar, ne yapılacaklar ve öğrenci neyi yapacak değil mi? Bunun cevabını arayalım şimdi. Kitaba bakarsak eğer öncelikle çalışma kağıtları var. Zaten daha önce de öğrenciye bunlar veriliyordu. Şimdi burada ama kitabın içerisinde kare kodla buna erişebiliyoruz. O güzel. Yani herkes erişebilecek gibi. E, mesela ama şu var. Şimdi dedik ya toplam yedi tane çıktı vardı. Ama her çıktığı için çalışma kağıdı verilmemiş. Bilmiyorum neden. E, belki mesela birinci temada bir nokta bir ve bir nokta iki için bir çalışma kağıdı yok. Şimdi öyle olunca belki onlar için hocalarımız belki daha farklı veya kendine hazırlayacağı çalışma kağıtları sunabilecekler belki. Yani mesela ikinci temaya baktığımız zaman aslında burada üç tane çıktı var. Çıktı derken bunun uzun adı neydi? Öğrenim çıktısı. Ben kısaca çıktı diyorum. Eski kazanım yerine kullanıyoruz bunları. Evet. İkinci temada sadece iki nokta bir çıktısı için bir çalışma kağıdı verilmiş. iki nokta iki ve iki nokta üç için yine bir çalışma kağıdı yok. Üçüncü temada zaten bir tane çıktı vardı. Zaten onun için de bir çalışma kağıdı verilmiş. Diğer bir öğrencinin yapacağı şey sıra sizde diye bir mavi başlıklı bir bölüm var. Güzel olmuş. Yani çalışma kağıdının dışında hemen e, örnekler var. İşte örnek bir, iki, örnek iki veya birinci örnek diye geçiyor. Tam hocanın adı. Genelde kırmızı renkle yapılmış. Renkler çok güzel. Bir renklerin bir hiyerarşik yapısı var. Her tarafta aynı renk olunca insan daha iyi anımsayabiliyor, hatırlayabiliyor. E, birinci örnek, ikinci örnek diye gidiyor. Bazı temalarda, ya temanın içerisindeki çıktılarda e, bazen e, üç örnek, bazen bir örnek şeklinde konunun herhalde durumuna göre, ağırlığına göre, uzunluğuna göre düşünülmüş. Birinci temada mesela öğrencinin yapacağı on altı soru, ikinci temada altı soru, üçüncü temada altı soru var. Tabii bunları çıktığa dağıtmadım. Yani çünkü çok uzun sürerdi. Bir genel olarak şöyle bakıyoruz.
Üçüncü öğrencinin yapacağı şey alıştırmalar var. Evet, bunlar aslında her temanın kazanımı sonunda var. Aslında kazanım derken burada her temanın, yani o temada ne anlatılıyorsa hemen onun sonunda e, anlatılıyor. Tabii burada kazanım derken tabii burada yine çıktıyı kastediyoruz. Bu o anlamda kullandık bunu. Aslında her çıktının sonunda bir tane alıştırmalar bölümü var. yedi tane çıktı varsa o zaman yedi tane de e, alıştırmalar bölümü var. Tabii alıştırmalarda e, kaç tane soru var? Soruların bazısı şöyle oluyor. Bir soru ama A, B, C, D oluyor veya bir soru ama altı doğru iniyor. Şunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu yap gibi belki beş altı tane daha yani farklı farklı yapılması istenenler gelebiliyor. E, ama güzel bir şey. E, bence öğrenciyi çok pekiştirici bir yapısı var. En son bir şey söyleyeceğim. Dördüncü de söyleyeyim. Bir de ölçme değerlendirme. Burası çok güzel olmuş. Zaten burası aslında ana temel direkt burası. Çünkü tüm o temanın sonunda olduğu için tüm temadaki çıktıları içeren örnekler burada. Daha sonra sorular var aslında. Birinci tema on üç soru, ikinci tema on dokuz soru, üçüncü temada ise on dört tane soru var. Soruların şöyle baktığımız zaman genel olarak, aslında kitaba baktığımız zaman genel olarak o eski tip dediğimiz, yani atıyorum şöyle mesela üslü sayılar, aslında onun adı değişmiş. Eskiden çok çok önce biz ona üslü çokluklar derdik. Belki yine yeni öğrenciler bunu bilmez. Daha sonraki yıllarda buna üslü sayılar diye bir tanım veya ifade verildi. Ama şu anki verilen ifade üslü gösterim. En güzel ifade budur. Çünkü üslü sayı diye, yani A eşittir işte üç çarpı on üzeri iki. Şimdi bu bir sayı ama aslında bu bir üslü gösterim. Bu sayı aslında bilimsel gösterim de diyebilirsiniz buna. Eğer özel bir durum vardı biliyorsunuz. bir ile on arasında olması lazım. bir dahil. ondan küçük olması lazım. O yüzden bence tam, yani ne diyelim ona, terminoloji tam oturuyor. Kitabın içerisindeki kullanılan matematik dili çok güzel seçilmiş. Hem bilimsel hem matematiğe uygun hem de günümüze uygun. O çok önemli. Yaşayan dil e, kullanılmış. Bazı kavramlar işte maarif gibi daha şimdi daha genel anlamda düşünülmüş. E, ben o bakımdan olumlu buluyorum. Mesela tema kavramı yine çok özenle seçilmiş bir başlık diye görebiliriz. Evet, şimdi buradaki soruların asıl en önemli şeyi onu söyleyecektim. Evet, hiç işleme dayalı öyle soru yok. Tam T Y T tarzı bir problem var. Bu problemler de öyle bizim bildiğimiz gibi havuz, işçi gibi problemler değil. Ee, Konuya uygun ve gerçek hayatı yansıtan, gerçek hayata dokunan, hayat kelimesi de kullanıyoruz, yaşam kelimesi de kullanıyoruz. Kitapta yaşam kelimesini de kullanmış. Gerçek yaşama, gündelik yaşama e, değinen, oraya inen çok güzel, muhteşem sorular var. Ben soruların birçoğunu okudum. Gerçekten yani matematiği tam tamına anlamanızı sağlayacak çok güzel sorular var burada. Özenle seçilmiş zaten. Hepsi de birbirinden farklı sorular. Burada şimdi geleceğiz diğer bir başlığa, ölçme değerlendirme yöntemleri. Acaba öğrencileri nasıl değerlendirecekler değil mi? Evet, dönem içerisinde çok hepinizin bildiği üzere birinci yazılı ve ikinci yazılı var. Bunu biliyoruz. Bunun dışında bakın bunlar aslında bir ara, hani bizim İngilizce tabirle bunlar exercise diyoruz bunlara biz. <laughs> Bunları yapıyoruz, öğreniyoruz, işte konuyu kavramaya, anlamaya çalışıyoruz. Çok güzel ama asıl iş şimdi nota geldi. Nota gelince evet birinci yazılı, ikinci yazılı var. Ha burada bu işte ölçme değerlendirme sorularında şu dört nolu başlıkta baktığımız zaman evet hem eski tabirle test sorusu yani çoktan seçmeli sorular veya açık uçlu soruları görmekteyiz. Yani soruyu sorup altını boş bırakıyor. Onu yapmanız lazım. Yani klasik sorular. Şimdi acaba şimdi tabii ortak sınavlar var. Belki geçen sene uygulamaya başlayan bir çalışmada artık çoktan seçmeli testleri pek görmüyoruz. Daha çok hep klasik sorulara dönüldü. Ee, öyle olunca acaba bu yeni maarif modeliyle birlikte ikisi beraber mi kullanılır? Onu şu an tam cevabını veremiyorum. Herhalde onu ileriki aşamada yetkililer durumu açıklayacaktır. Şimdi acaba ne tür ölçme değerlendirme yöntemleri var bu sistemde, modelde? Bakalım, hadi bakalım. İlk olarak performans görevi var. Evet, bu çok önemli. Bu aslında zaten e, veriliyordu ama daha çok yani böyle işte farklı farklı şekilde veriliyordu ve tam olarak değerlendirmek de biraz zordu. Yani daha doğrusu objektif değil de subjektif bir anlayışa dayalıydı. Şimdi ise bakanlık çok güzel yapmış. Herkes aynı performans görevini yapacak. Tabii bu öyle yani işte şunu araştırın, şunu bulun şeklinde değil. Bir konu veriyor. Tam yurt dışında zaten böyleydi. Ben de zaman zaman onları incelediğim için biliyorum. Ve orada bir konuyu anlatıyor. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Ee, ve tam tamına yani her şeyi adım adım size söylüyor ne yapacaklarınızı. Ve bunu yaparken de e, nelere kullanacağınızı ve hangi temayla ilgili olduğu zaten belli. Ve bunu da öğretmenlerimiz analitik dereceli puanlama anahtarıyla yine bunun da nasıl puanlanacağı yine kare kodla verilmiş. Hani tabii şimdi bunu bilmeyen öğrencimiz vardır. Onun detayına girmeyeceğim şimdi.
Evet, diğer bir e, ölçme değerleme yöntemi ise araştırma ödevi. Burada evet, burada ne yazık ki ben isterdim ki her temanın sonunda olsaydı belki. Ha, belki hem araştırma hem performans ağır mı gelirdi onu bilemiyorum ama sadece birinci temada geçiyor. O da üslü gösterimle ilgili. Daha çok yani tabii şu an artık kütüphane araştırması pek kalmadı herhalde, değil mi? Ee, yani bir yani yetişkin bir insandaki atıyorum mesela şu an alyuvar sayısı kaçtır? Değil mi? Mesela işte e, evrende, kainatta e, o, tahmini olarak yani bilimsel olarak kaç yıldız vardır? Yani bunlar daha çok üslü gösterim var ya, bilimsel gösterim daha çok. Bununla ilgili bir ufak bir araştırma ödevi. Yani bunları herhalde internetten, Google veya başka araştırma arama motorlarıyla bunlar bulunabilir herhalde. Ee, çok ağır bir ödev değil. Yani yarım saatte yapılacak bir ödev. Bir kere geçiyor bu. Ee, Yani her e, çıktının arkasında yok. Sadece birinci temada üslü gösterimle ilgili konu başlığında var. Buna demişler ki derecelendirme ölçeğiyle değerlendirin. Yani hocalarımız öğrencinin yapmış olduğu bu ödevi bu şekilde değerlendirecek. Yani öğrenciye bunlar verilecek gibi gözüküyor. Performans görevi verilecek ve araştırma ödevi verilecek ve bir tane daha geliyor. Evet, proje ödevi. Evet, burada da e, burada daha detay var. Biraz daha ne diyelim diğerlerine göre biraz tabii burada e, adı üzerinde konu ne burada? Doğrusal fonksiyonlarla ifade edilebilen denklem ve eşitsizlikler. Burada işte kullanıcı diyecektim ama öğrenci diyeceğim burada. <laughs> İşte bilgisayarda çalışınca evet öğrencinin evet burada yani var olan bir şey değil de işte şu konuda diyor şöyle şöyle bir şeyler oluşturun. Şu şöyle şöyle sorular çıkarın gibisinden çok güzel bir yani öğrencinin ne diyelim ona hani o kelimeyi kullanmak istiyorum. Yaratıcı özelliklerini yani burada e, ön plana çıkarmayı e, düşünülüyor, düşünülüyor. E, ve yine de ha burada tabii şunu unutmayalım. Bu ödev de yine ikinci temada var. Hani dedik ya e, GeoGebra'nın kullanıldığı doğrusal fonksiyonların geçtiği zaten iki tane fonksiyon var. Doğrusal fonksiyonlar, mutlak değer fonksiyonu var. Ama ödev doğrusal fonksiyonlarla ilgili e, güzel bir ödev, proje ödevi. Bayağı yani e, ha, bunu işte kişinin kendisinin yapması gerekiyor. Yani e, öyle yani internetten bulması, yani belki e, bununla ilgili belki bazı sitelerde yani ödevler, örnekler yapılabilir ama e, öğrencinin aslı burada kendi iş değerlendirmesini yapması, analitik düşünmesini, değil mi? Ve e, muhakeme yapmasını burada öngörüyor aslında. Evet, yine bu da e, proje değerlendirme formuyla değerlendirilir. Yani bakanlık çok güzel. Hem Ölçme değerlendirme konularını, başlıklarını vermiş. Hem de nasıl değerlendireceğini de burada size söylüyor. Ve buna göre diyor öğrencinin yaptığı çalışmayı değerlendirin şeklinde. Yani aslında her şey açık ve net. Çok güzel. Yani ben o bakımdan çok beğendim. Ee, sadece araştırma ödevi bir tane var. Belki onu arttırmak, belki hocalarımız arttırır mı onu bilmiyorum ama yani şu her temanın sonunda var. Proje ödevi zaten her zaman verilmez çünkü o kapsamlı ödev oluyor. Tam aşağı yukarı işte ne diyelim dönemin yarısında oluyor bu. Güzel ama zamanlaması çok önemli arkadaşlar. Tabii bu da önemli. Çünkü son on beş gün verilirse yetişmeyebilir, sıkışır. Zamanlaması çok güzel. Tam ortasında veriliyor. Bu başında veriliyor. Ya ilk, ilk, ilk derslerde, ilk bir iki hafta içerisinde. Zaten kolay, bu kolay bir ödev. Bu ise biraz daha detaylı ama her tema sonunda var. O da güzel. Evet, bu şekilde e, durumu ben size özetlemeye çalıştım. Eğer açıklama kısmına eğer yazarsanız cevap da vermeye çalışırım. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler. Görüşmek üzere.